Mavi deyince beyazı geçiriyorduk içimizden. Kar deyince Erzurumu biz, memleketini uzaktan sevenler. Doğduğu yeri yalnızca türkülerde, büyüklerinin anılarında tanıyıp bilenler. Aldığımız ilk nefesi özler gibi özlüyorduk bir kara parçasını. Terk-i diyar eylemişlerin, bizim niye köyümüz yok diyen çocuklarıydık. Ben, sen, o, biz.
Karşımıza çıkan nostaljik radyolarda, siyah beyaz filmlerde, eski model arabalarda derin bir mazi gören ve içten içe zamanın payımıza düşmeyeni kıskanan yetmeleriydik. Üzüntü bazen insana devrik cümleler kurduruyor veyahut devrik öyküler yazdırıyor. Mutlak son. Doğduğumuz andan beri herkese aşikar olduğuna göre belki de yaşamanın öyküsü de devrikti. Önemli olan yoldu. Evet yol. Yola çıkacaktım, çıktım da gidecektik yüksek ve karlı dağlara, gri bir şehre, kaymadan yürümeye çalışacağımız tarihi sokaklara, İçini ısıtmayı öğrenenlerin üşümediği, çayların limonsuz gelmediği bir yere, masalımsı hikayelerini dinlediğimiz dadaşlar diyarına. Yola koyulduk bir akşam vakti, sisler içinde ilerlemeye alışkın olmayanlar için uykusuz geçen gecenin ardından gün doğumunun süslediği karlı zirveler göründü. Geniş ve dümdüz ovalar önümüzde. Kızıl ışıkların bulutları boyadığı, mavinin ara ara gülümseyerek göz kırptığı, İçine düşmüştük bembeyaz bir kartpostalın nefes alıp veren, bacası her daim tüten kente. İndik araçtan, kemiklerimizi sıkıp titreterek kucakladı sabah ayazı bizi, kış gelmişti sahiden. Bunu kollarımıza sarılınca hissettik. Olsun, İnsan memleketinde kara kışı bile sever diyecek kadar Buralıydık veya durumu romantikleştirecek kadar yabancıydık.
Yüzlerce yıldır ayakta şehrin duvarları. Kim bilir kaç insan girmiştir kapısından içeri. Üç beş tane taştı aslında. Fakat kaç muharebe atlatmış, kaç insanın hayatına dokunmuştu kim bilir. Yine de ayaktaydı.
Kendi lisanında bir şeyler anlatıyor bize. Sesimizi perdeleniyor, duymamız gereken her şeyi yürüyoruz, geziniyoruz. Yüzlerce çeşit arasından birkaç şey beğenip almak hakkımızdı elbet.
Gidecektik. Nereye mi? Tabii ki Erzurum'u çarşı pazar gezmeye. Bir şey, evet bir şey. Ayak seslerinin tempolu gürültünün arasında sakin zamanın akışını tersine çeviren bir şey duydum. Memlekete ayak basınca dinleyi unuttum. O memleket türküsünü, o tınıyı herkesin bildiği, herkesin duyduğu, herkesin sevdiği. Benim biraz daha çok sevdiğim o ezgiyi. Bir dükkandan geliyordu ses, gösterişsiz tabelası yüzünden, yanından öylece geçip gittiğimiz yere. Kimin seslendirdiğini çıkaramadım. Sözleri beni kendine çağıran o türkü yüzünden geri döndük. Cam kapı açıktı, içeri girdik. Yaşlı bir amca tezgahın arkasında. Pür dikkat elindeki tesbih taşını yaralıyordu ufacık noktalarla. Fark etmedi bizi. Bir tane bilekliği gözüme kestirip ne kadar diye sorduğumda kaldırdı kafasını, söyledi fiyatını. Alayım dediğimde yüzüme baktı, kırk yıllık dostunu görmüş gibi şaşkın. Tebessüm dahi edemeyecek kadar bitkin, lakin insanın içine huzur veren bir hale büründü. Gözlüklerinin ardında dolan gözlerine toz kaçtı sandım, anlam veremedim titreyen ellerine uzun zamandır kapısını açan. İlk müşteri olduğumu düşündüm, duygulandım ben de. Kızım aldığım bilekliği ver. Biz el emeklerimize hatıra niyetine iz bırakırız. Seninkine yazmayı unutmuşum.
Gümüşe italik harflerle S ve H yazdı adının ve soyadının baş harflerinden oluşan bir paraftı galiba. Gittim, iki gün sonra da gittik şehirden. Yaşlı amca, tanıdığım onca güzel insan, memleketim gere kaldı damağımdaki harika tatlar, gördüğüm o özel yerler. Bileğimdeki oltu taşı bileklik benimle geldi ve o meşhur türkü. Hemen gittim ninemin yanına. Ona aldıklarımı gösterdim farklı bir heyecanla. Anlattım yaptıklarımı. Mutlu oldu, öptü, sarıldı, gözleri doldu. Özlem duyduğu toprağını koklar gibi kokladı saçlarımı, rahmetli dedemi andı. Memleketinde geçen son kışından bahsetti. Yani o en çetin kışından. Dedim ya, ninem öldü, adı Hilal'di. Tıpkı benimkiler gibi yemyeşil gözleri vardı. Bembeyaz elleri, sapsarı saçları vardı. Bir sandık eşya kaldı ondan geriye. O sandığın dibinde bir tesbih vardı. Üzerine italik harflerle S ve H işlenmiş. İçim burkuldu. Gözlerim doldu. yetmiş sekiz yaşındaydı ninem. yetmiş sekiz ciltlik bir hikayesi vardı. Açıp okuyabilsem keşke dedim. Keşke satırı geldiğinde sorabilsem. Taş işleyen o amcayı keşke S ve H harfinin kaderlerini bir kere birbirine bağlayan düğümün neden çözüldüğünü öğrenebilsem. Neden çarşı pazarı pek sevmediğini, türkülerin gerçek hikayeleri olup olmadığını, bir ezgiye kaç mana sığacağını, bir insanın kaç öyküye bölünebileceğini bana aceleyle bilet aldırıp yollara düşüren yüreğimdeki hissin sebebini ve bu hikayede yerinin ne olduğunu sorabilsem keşke. Nasibinde askıda kalmış keşkeler olan, gecenin üçünde soğuk otobüs camına yaslı, bu hikayenin bilmem kaçıncı şahsı olduğumu sorabilseydim keşke. Leylim aman. Sarı gelin. Redfer.